Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Ergin abinin misafiriyiz. Ee, köye geldik. Ee, köyü de söyleyeyim. Ekmekli, Sılbız değil mi abi?
Sılbız Köyü, evet.
Abi merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Şöyle Ergin abimin e, burada kurmuş olduğu bir köy yaşamı var. Onu hem ziyaret amaçlı, tabii yeni başladı. Biraz hem köyü çekmek hem de o köy hayatından biraz esintiler göstermek için geldik. Ona misafir olduk. O da sağ olsun bizi ağırlayacak. Ee, şöyle en başta arabası çok hoşuma gidiyor. Gösterelim abi arabasını. Arabası kendisi, yani tasarımı çoğu kendinindir. Böyle dışı içi. Öncelikle e, göstermek istedim. Arabasını çok seviyorum çünkü bir Ergin abi de var bu arabadan, Erzincan'da bir de Macera Perest Cansel abi de var.
Cansel var.
Aynen. Böyle çok da güzeller. Herhalde bir tane de ben alırım bulursam. <laughs> Ergin abinin şöyle köyü ziyaretine geldik. Hemen içeri girelim. Ergin abi e, bir de koyun falan aldı.
Buyur.
Onları da gösterelim. Köy yaşamını özleyen arkadaşlar var. Bizde mesela yurt dışından falan takip edenler var. Şöyle gösterelim. Köyde traktör falan böyle her şey.
Ahırımız var, güvercinlerimiz var.
Ahırı aşağıda, güvercinler, tavuklar hepsi aşağıda.
Orada tavuk kümesimiz var.
Kolay gelsin amca. Güvercinler aşağıda herhalde.
En güvercinlerimiz burada.
Ergin abi aslında senin bura var ya, tavuk için çok iyi ya.
Tavuklarımız da var orada. Yeni yaptık onlara da kafesini.
Yok yani böyle çok büyük, büyük çaplı yapmak için yani bahçen de büyük ya. İdeal bir nokta. Oo, çok iyi.
Bu da köpeğimiz Şila.
Ar- arkadaşlar Er, Ergin abinin Şila gel abi buradan çek.
Şila gel. Şila. Gel, gel kızım.
Cinsi zar. Şş, bak yabancıyı gördü.
Gel, gel. Buraya gel. Gel kızım.
Hemen
Siz biraz geri çekin, gelsin.
gel gel.
Dışarı gelsin. Gel.
Gel. Aferin. Gel.
Bebeklerimiz olacak.
Değil mi?
Bir on on beş gün sonra.
Bunun erkeği de mi var abi? Erkeği var mı yoksa?
Şu an burada erkek yok. Başka bir tane erkek var.
He anladım. Gel. O da mı zar?
O da zahar var bir tane de.
Gel bak. Bu tam süs köpekleri biraz da zardan ziyade daha da bir süs köpeklerine yakın.
Hı hı.
Baksana aynen hamile hamile olduğu için ha Rus, Rus finosu kırması.
Rus finosu kırması o.
Güvercinler burada.
Bunlar da Erzincan'a da bu bölgeye has kukullu güvercinlerimiz.
Bunlar
Bıldırcınlarımız.
abi yakından çek bak. Şöyle gösterelim.
Bıldırcınlarımız da var burada.
Bıldırcın da var. Ee, karşı tarafta kukullu güvercinler var.
Burada da hemen bıldırcınlar. Bunlar abi normal aldın mı yoksa yakalanma mı?
Yok, aldım.
Yani aldın.
Hı hı.
Dedim hani bazıları böyle dağda taşta bulup büyütüyor ya ama çok güzeller ya.
Yok.
Bu diğeri farklı biraz sanki bu.
O sarı, o kahverengi, beyaz var içeride.
Aynen. Bunlar bayağı güzeller Ergin abi. Bayağı güzel bir yer kurmuşsun. Ben merak ediyordum. Abimgil geliyorlardı sürekli. Ben de gelip hem çekmek hem de böyle hani videolarda göstermek istedim. Köy hayatını ben çok seviyorum biliyorsun.
Evet.
<laughs> Köy benim için yani aynen bugüne nasip oldu.
Bugüne nasip oldu.
Şöyle arkadaşlar karşıda herhalde tavuklarımız var. Sizin tavuklar da mı?
Evet, onlar da bizim.
Karşıda hemen tavuklar var. Şöyle yakından biraz göstereyim. Tavuk olarak abi normal köy tavuğu mu onlar yoksa Apax?
Ataks. Ataks.
Normal şey yumurta tavuğu.
Yumurta tavuğu.
Siyah. Ergin abinin burada arılar kovanlar boş. <laughs>
İnşallah yazda da onları da dolduracağız.
İnşallah. O Ergin abi bu yağmur da vallahi bizi var ya seviyor ha. Hemen geldik bir güneş yağmuruna tutulduk.
Ayağınızı <laughs> sürük geldiniz.
<laughs> Vallahi.
Yağmur bekliyorduk bugün. Dün ekim yaptık.
Ben zaten sana sana dedim dedim ki Ergin abi herhalde yağmur yağar biz orada kalırız. <laughs> Hatta benim dediğim aslında buydu. Bu tarz bir şey yapıp hani daha çok yaparsan daha güzel olur diye ama bunlar
Bu bir bölme olarak yaptık. Bunu uzatabileceğimiz şey de yaptık düzende.
arkadaşlar şöyle tavuklarını gösterelim.
Bunun yanına aynı büyüklükte bir tane daha yapabiliriz.
Ergin abi şöyle söyleyeyim, o da benim gibi kurumsal bir şirkette çalışıyor. Ek olarak bu işleri sevdiği için hani böyle bir düzen kurmayı seçti. Ayrıca bu işi de yapıyor. Şimdi koyunları var, tavukları var, civcivleri var. Köyde olan insanların böyle bir yani nasıl diyeyim dışarıdan gelen de ama abi bir aşkı oluyor yani gerçekten. Hani bu hayatı seviyor daha doğrusu diyeyim. Ergin abi şu an yine çalışıyor ama ek olarak ekstra bu işlerle de ilgileniyor.
Yani biraz hobi, biraz da ticari amaçlı.
Seviyor.
Başladık şimdilik.
Tabii hobi, ticari amaçlı yapıyor. Yani şöyle tabii ki benim de mesela projem var. Eğer bir yer ayarlayabilirsem abi aynı bu şekilde bir yer kuracağım ben de. Bu tarz yani böyle bir ufak bir tarla tipi bir şey bulursam yani ben de büyük çaplısını düşünüyorum.
İnşallah hayırlısı olur.
Ya tavuk olarak ya da işte örnek veriyorum koyun da olur. İşte hani e, ben de öyle ilgilenebileceğim. Ya ben ekstra biliyorum abi zaten YouTube kanalı açtım. Kanaldan da devam ediyorum.
Evet.
Hem şöyle köpeklerimi rahat bir yere götüreyim daha rahat olsun. Çünkü evin orada bir başlıyorlar abi avlamaya. Biri sağdan biri soldan bizim evin önü oluyor kaos. Yani o biraz sıkıntı.
Evet, şehir içinde biraz zor oluyor köpek beslemek.
Yani şehir ya tabii ki tabii şu an komşularım rahatsız oluyor belki ama yani ne kadar dile getirmeseler de tabii mesela babam bile yıllardır köpek besliyor. Diyor geçen uyuyamadım. Yani o bile hani söyleniyorsa komşu tamam demeyebilir ama insanları rahatsız etmeye gerek yok. Güzel bir yer ben de ayarlayacağım, böyle bu tarz bir yer olursa götüreceğim köpeklerimi, her gün gidip ilgilenirim. Yani evime yakın olur veya olmaz.
İnşallah hakkında hayırlısı olsun.
Artık bakalım, benim de bir projem var. Bir abim de var, o da olur veya Hani bakalım ne tür bir şey plan- kafamda henüz daha taslağını kurmadım ama hani öngörü olarak böyle bir şey planlıyorum. Ben de hani tavuk bu zaten ya kırmızılarından düşünüyordum ya da böyle yumurta tavuğu ataks bunlardan da olur. Bunun kırmızıları var ya abi.
Hı, normal, normal, normal alacaktım ben de normalde de. Bunları bir arkadaş, veteriner arkadaştan aldım.
He.
Güzel beslemiş, yetişmiş, hastalık olayı olmamasını düşündüğüm için bundan aldım.
Ya abi şöyle söyleyeyim bu.
Biraz sert bir tavuk bu. Lohman'a göre o biraz daha sakin.
Aynen bu biraz daha hareketli.
Bakalım.
Bir de şey bunlar da abi e, çok hastalık çok bunlarda olmuyor. Beyaz ve kırmızılarda bence daha çok oluyor diye düşünüyorum. Yani biz de aslında bundan da baktık. O siyah kırmızılardan da çok baktık. Bizim köyde yine vardı. Bunlar biraz daha dayanıklı oluyorlar. Yani
Veteriner arkadaş bunu kendine yetiştirmiş bir kısım, bir kısmını da sattı işte, onu ben de aldım biraz. Dedim daha sağlıklı olur, daha gelişimleri güzel olur diye bunları aldım.
aşılama falan da abi senelik bunların bilmiyorum belki biliyorsunuz.
üç ayda bir <laughs> karma veren aşıları var.
üç ayda bir mi senelik miydi? Aynen üç ayda bir aşıları var ve bizde mesela ben altı ayda bir sanki yapıyordum.
Veba aşıları.
Önceden ben çünkü bir ara Hint üretimi yapıyordum. Hint tavuğu, Hint horoz üretimi yaparken altı mıydı?
Evet.
Yani yanlış hatırlamıyorsam benim kuzenim de bu işi yapıyor.
Yani üç ayda yap, yani kendisi de bana şey yaptı. altı ay, üç ayda bir aşılarını yap dedi. Bir veba aşısı yap. En son işte yaptı, verdi.
Abi biraz yakından çek, belki ses almayabilir. Bir de telefonun elinin hoparlördeyse. Heh. Koyunların abi aldı mı? İçeride mi?
Oyunlar içeride.
Yani yağmur yağıyor, o yüzden çok dışarıda kalmak istemediğim için direkt hani şey yapalım.
Her geçelim oraya.
Koyunları bir görelim. Olmadı eğer yağmur durursa dışarıda bırakırsan dışarıda da hani çekeriz. Arkadaşlar şöyle e, koyunları cinsini merak ediyordum. Abim farklı bir cins dedi. O yüzden biraz merak ettim. Ne yalan söyleyeyim. Ha, şöyle içeri geldik. Biraz daha ışıklandırması var mı abi?
Yok. Çok fazla değil ama.
Işıklandırması varsa rahat olur. Gel abi. He, bunlar şey. Neydi abi bunun cinsi?
Koyunlarımız Bafra ırkı.
Bafra ırkı değil mi? Ya Merinos'a yakın ama farklı bir cins.
Sakız. Sakızla karayaka melezi oluyor bunlar.
Sakız ve kara.
Bafra tarafında evet.
Aynen.
Melezleme çalışması yapılarak geliştirilmiş bir ırk.
Şeyden Merinos'tan da almış değil mi abi sanki biraz? Ya da o
Sakızla işte e, sakız da zaten bir merinos türevi.
değil mi?
Yine
Merinos bile. Çünkü ya bu arka yapıları Merinos'un neredeyse hani birebir aynısı gibi.
birbirine yakın.
O yüzden söyledim.
İşte kuyruk yapısı biraz daha geniş oluyor.
Bir kafa tarafı falan Merinos'a zaten benzemiyor.
Evet, kafa biraz daha uzun oluyor bunlarda.
Aynen uzun ve işte o şu tüy Merinos'un şu kafa yapısına biraz da tüy yapısı fazla oluyor ya. O
Ama bunun çöz yapısı daha çok kıvırcık yerine düz uzuyor.
aynen düz uzuyor.
O da Karayaka'dan geliyor.
Bunları abi sen Erzurum'dan mı aldın?
Erzurum'da bir çiftlikten aldık bunları.
otuz tane mi var abi dediler, otuz.
Burada damızlık olarak büyük otuz tane, otuz tane de kuzumuz var.
otuz kuzu otuz.
Bir de koçumuz var işte.
Kuzular abi yeni doğanlar bunlar mı? Yoksa bunlar yok, bu küçükler burada mı doğdu yoksa?
Bunlar yine iki üç aylık. Yok, birlikte getirdik.
Ha, birlikte kuzulu koyun olarak yani satın aldım.
Hı hı.
Çünkü zaten hayvanlar şöyle zayıf olmalarının nedeni arkadaşlar, hayvanlar yeni doğmuş annelerini emdiği için ve baharın, yani şu anda zaten şu çıkan ilk yeşili hayvan otladığı zaman abi antibiyotik niteliğinde.
Evet.
Kardan sonraki arkadaşlar otu otlayan yani koyun direkt antibiyotiğini almış oluyor. Biz de zaten yıllardan belli yaptığımız için bizim orada mesela kar kalktığı zaman direkt hani o ilk çıkan yeşili biz otlatıyoruz. Çünkü o bir nebze ya şöyle onun aslında hani sağlıksal bir <clears throat> karı var mı diye mesela bazen arkadaşlar soruyor. O yani koyunlarda kan dolaşımını falan hızlandırıyor. <clears throat> Çünkü koyun içeride beslendiği için abi zaten bir stres altına giriyor.
Evet, stresten dolayı.
Dışarı görmüyor. Bizim orada bir de kar yağıyor biliyorsun. Hiç dışarı çıkaramıyoruz. Ancak kapının önüne çıkıyor. Bir daha hani otunu samanını veriyoruz. İçeri alıyoruz. Ama o hayvan o stresi bizim orada daha çok yaşadığı için mesela biz bıraktığımız zaman direkt o yeşilden yeşile, yeşilden yeşile bile hani hiç görmemiş gibi saldırıyor.
Ha bir de yem çeşitliliği de önemli. Kışın ne yapsan yeterli besin, vitamin, mineral alamıyor hayvan.
Tabii. Biz mesela bazen bir de tuz taşı getiriyorduk abi.
Evet, ben de şeylere koydum üstülerde şu an tuz taşımız var.
Ha, aynen. Çok iyi yapmışsın. Tuz taşı yani zaten olması gereken bir şey mineral bakımından, yani koyunlar çünkü e, bu içerinin şeyinden bile abi alamıyor. Bir mesela seninki bura biraz daha ferah bak, havalandırması da çok, yani koyunun bu şekilde beslenmesi çok iyi. Bu zaten şu zamandan sonra kuzular olduğu için zayıf. Bundan sonra biraz yeşile vurdun mu, yeşile, yeşile vurdun mu daha çok bu kan dolaşımı falan o yeşili ilk aldığı zaman böyle daha da hızlı oluyor, hareketlenmesi oluyor.
Evet, yani kıştan çıktı, emzirdi.
Hayvan stresini atmış oluyor. Ondan sonrasında zaten o direkt vitaminli, mineralini, tabii besinini direkt salgılıyor, alıyor. Yani hayvanların abi hayırlı olsun maşallah. İnşallah tüyleri kadar belli olsun.
Sağ olasın abi. Daha iyileri sana nasip olur inşallah.
İnşallah. Güzel bir seçim yapmışsın abi. Yani en azından ya küçük baş şöyle bereketlidir de abi.
Yani
Yani
ırk olarak da çok araştırdım. Yani e, daha önce Macar Merinosu baktım.
doğrudur abi.
Bir dönem Macar Merinosu baktım. Yani Mera'da biraz daha seçici, çok hareketli. Yoruyordu bizi.
Doğrudur abi. Mor koyun da öyle.
Evet,
Gerçekten mor koyun insanı çok yoruyor. Yani bizim cins hani baktığımız dağlar çok yükseltili olduğu için mor koyun bakıyoruz abi biz genelde.
evet.
Mor koyun acayip şekilde insanı yoruyor yani bildiğin gibi değil. Yani bir de alıştırırsan önünü almamaya, sen arkasından ne kadar gidersen git yetişemiyorsun, önü sıra gidiyor.
Biz bir sefer mesela çobanlar alıştırmış başıboş. Normalde işte şöyle böyle önüne geçip o tarafa o tarafa gidiyor ya. Biri açmışlar böyle önünü, öyle gitmiş koyun. O şekilde alışmış. Bir gün de çobanlık bitmiş. Ben de başladım sırayla gitmeye. Hani köydekiler gidiyor ya sırayla. Babamın yerine ben gidiyorum.
Evet.
Koyunları bıraktık, sis var. Bizim de o zaman yani dört beş tane köpek var. Bizim hem mahallede kalan hem de iki üç tane de benim var. Allah'tan onları da yanıma aldım. Öyle bir sis var ki abi, kuzenimle başladık. Koyunları bir hareketlendirdik, koyunun önüne alamıyoruz. Sağa döndürüyorum, sola kaçıyor, zaten sis var. Yani habire gittiler. En son baktım, en son baktım abi çaresi yok.
Alışmışlar <laughs> onlar da.
Alabildiğine gittiler, ben de bıraktım. En sonunda sana şöyle söyleyeyim abi, bir noktada gittim, sis artık kalkmış, koyun doymuş, <laughs> yatıyor yani. Yani o şekilde buldum.
Yani doyana kadar gidecek bu artık, daha durma.
Aynen ya, köpek olmasa kurt da dalabilir abi. Tam zaten kurt havasıydı.
Tabii sis olduğu zaman kurt da iniyor.
dört beş tane çoban köpeği hep zaten sağlı sollu, iki dişi vardı, üç erkek vardı. Sağlı sollu koyunun peşinden onlar gittiler ben durmadığımda. Bizimkiler zaten onlar koyunla büyümüştü.
Evet.
Yani onlar olmasa belki de koyuna dalardılar. Hatta benim o köpeğimi kurtlar götürdü abi. Irkı da bu işte İlhan abi var ya. İlhan abi amcasıyla vermişti. Nur, e, Nur abi var aşağı Toros'ta. Onlara vermişti. Ben de o köpeğin yavrusunu almıştım. Yani ırkı İlhangil'in köpeklere dayanıyordu.
Evet.
O köpek burada daldı. Bir sabah namazı vakti. İşte o dişi köpekler burada saldırıyor. Bizim köpek de koşuyor, direkt burada giriyor. Kurtlar orada pusu kurmuş normalde. İşte hayvan bilmiyor. Dişiler onu bırakıp geliyorlar kurttan korkup. Ona dört beş tane kurt giriyor. İşte bizim komşu görüyor.
Tek kalıyor orada.
Diyor ben silahı getirene kadar sıksam bile diyor bırakmadılar. Babam geliyor camiden gidip bir bakıyor ki sadece kafası kalmış. Kafatası kalmış. Yani hep yemiş. Yani öyle de bir şeyimiz olmuştu. Abi hayırlı olsun. Yine çekeriz. Dışarıda yağmur yağıyor. Çok şey yapmak istemedim.
Yani yağmur birazdan dinerse dışarı çıkartırız.
Biraz dinler, biz de biraz muhabbet edelim arkadaşlar. Zaten çekmeyi eğer yağmur durursa dışarı çıkaracağım mı abi?
Dışarı çıkaracağız, evet, otluğa çıkaracağız.
Ha, çıkarırsan öyle bir otlatırken de çekeriz. Büyük köpeğin var mı abi?
Yağmur durursa bir köyü de gezeriz. Var, köpeklerimiz de var. Onları da gösteririz birazdan.
Ha, büyük köpekleri de bir görmek istedim arkadaşlar. Yani Ergin abi şimdi koyunların yanına getirmiş. Bir bakalım güzel. Ee, köpekler nasıllar? Bir bakayım cinsleri, ırkları nedir? Abi kangal mı, çoban köpeği mi? Anadolu çoban mı?
Anadolu çoban diyelim.
Geleyim mi abi? Ha. Burası çok iyi olmuş onlar için ya gerçekten.
Burada da otlatma yapıyorum normalde de köpekler e, malzemeleri koyduk şimdi.
Evet. Ha, biz dışarı çıktık. Yağmur da durdu. <laughs> Böyle köy yaşamı arkadaşlar. Yani trak traktörü bayağı özlemişim abi.
Buradan zaten e- evimizin üstü mera.
Mera arkadaşlar karşı tarafta.
Mera buradan itibaren başlıyor.
Abi buradan o tarafa normal e, tarla yok herhalde. Tarla var mı?
Yok, burası mera. Köyün merası burada başlıyor işte.
Direkt köyün merasına çıkıyor.
Buradan yukarıya doğru gidiyor.
Bak mesela burasının yükselti olarak abi e, tamam Erzincan'a oranla yüksek ama bizim oradaki dağlara kıyasladığın zaman bizim dağlar ha böyle başlıyor.
Evet.
Başlangıcı böyle. Hayvan zaten oraya çıkana kadar gelene kadar yoruluyor abi. Bizim orada mor koyun bir de şey inek, yani büyük başta da biz kırma bakıyoruz abi. Yani küçük biraz daha. Mesela kooperatif bir ara büyük hayvan verdi. Hayvanlar hep sakat kaldı.
Sakat kalıyor, evet. Burada mesela işte ben de Ile Fransız filan da tabii şey yaptım, araştırdım ama Ile Fransız bu merada, bu arazide dediğin gibi hep ayak sakatlığına sebep oluyor.
A- ayak sakatları oluyor.
Ağır kilolu olduğu için hayvan.
O hayvanınki direkt düz olacak.
Düz arazi, evet.
Aynen.
Düz bir mera olacak.
Konya mesela çok iyi. Adam sallıyor abi. Bir de onlar da böyle şöyle insanlar hep belli bir kesim arazi ekmiyorlar. Hayvanlarını salıyorlar. Sahipsiz hayvan gibi. Kimse de kimseye bir şey demiyor. Mesela bizim bir abi vardı. Burada öğretmenlik yapıyordu. Bıraktı gitti. Orada hatta e, şöyle söyleyeyim yani Yörükoğlu hayvancılık adı altında mı bir yani çalışma yaptı. E, şu anda normal süt müt. Yani öğretmenliği bıraktı gitti diyeyim sana yani. Şu anda durumu çok güzel. Çok da güzel işini yapıyor. Bakıyorum diyor Ahmet ben sabah diyor bu e, on beş kilo süt, süt veriyormuş. Hani bu alaca inekler vardı. Süt ineği ne diyorlar daha bunların cinslerine? Holstein, Holstein.
Hoştan var.
Onlardan aldım diyor. Diyor zaten sabah on beş, akşam on beş süt veriyor. E, elli tane oldu mu diyor zaten dağıtıyorsun diyor, yapıyorsun işte manzalara veriyorsun.
Yani onlar verimli hayvan.
Hani onu sen yapmak istediğin zaman bizim burada diyor çok elverişli. Düzler. Yani inekler de yorulmuyor. Açıyorum diyor. Şurada ileride gidip sabahtan akşama kadar karnını doyurup geliyor yani.
Ya ben de düşünmüyor değilim. Yani Balıkesir tarafına filan belki çiftliği oraya taşıyabiliriz biraz daha ilerleyen zamanlarda. Yani kış memleketi, kışın her şey zor oluyor.
Zor oluyor abi aynen doğrudur.
Orada sadece kuzu öncesi, kuzu sonrası, işte bir de çiftleşme öncesi besi yapıyor adam. Onun dışında hep merada hayvan.
Geri kalan kısmı merada doğru abi. Bizim orada şimdi mesela orada YouTuber izlediğim biri var Eren diye. Eren Açıl. Belki zaten onu çoğu kişi tanıyor. Eren Açıl mesela Balıkesir'de o da yapıyor. Şimdi çiftlik kurdu Birol abiyle beraber. Yani o mesela şu an bir başladı köpekleri ilk taşıdı. Şimdi tavuk almış, işte koyun alıyor, e- eşeğini falan almış böyle yavaş yavaş büyütüyor. Baktım çok güzel bir alana yerleşmiş.
Evet.
Yani o işe bir kere heves saldım abi. Yavaş yavaş büyüdükçe gidiyorsun. Ben de tabii bir heves saldım. Bir şeyler ben de planlıyorum. Zamanla tabii oturtacağız, yapacağız inşallah.
İnşallah güzel olur.
İnşallah abi.
Kuşları bırakıyor musun abi?
Yok, kuş burada evet, atmaca kartal olayımız çok, bir de
Atmaca falan geliyor değil mi? Çünkü çok var yani köyde, o yüzden sordum. Hani köyde çok oluyor.
yani komşumuzun da var, bıraktı geçen iki taneyi aldı hemen.
Evet ya abi köyde sıkıntı ya. Mesela bizim köyde bakıyordum abi, adamın tavuğuna ya. Tavuğuna direkt atmaca geliyor, vuruyor, alıyor gidiyor. O yüzden atmaca burada sıkıntı.
O yüzden zaten kafesi üstünü de tel örgü yaptık.
He, anladım abi.
Şimdi burada olmuyoruz, da- davarı çıkarttığımız zaman burada kimse kalmıyor. Yani olsak bile birden geliyor, dalıyor zaten.
Tabi tavuğu. Zaten bir kere vurdu mu direkt koparıyor. Öyle de bir huyu var. Direkt hemen kafadan vursun böyle direkt alıyor. Hayvana direkt hani ölümcül bir yara veriyor.
Evet, biraz sert vurduğu için, hızlı vurduğu için
Sıkıntılı. <laughs> Abi köpekler, büyüklere bakalım istersen. Bir
büyük köpeklerimiz de bir durun siz isterseniz.
tamam.
Biraz tehlikeli bir. Balak.
Şey mi abi, e, bağlı mı açık mı?
Balak. Açık.
Adamcıl mı?
Yok, balak. Gel oğlum.
Arkadaşlar şöyle köydeki durumu göstereyim. Şöyle karşılar. Mera. Bu ev mi abi Ergin abiyle? Bakın emektar arkadaşlar bu evler. Hep eski zaman yapıt. Arkadaşlar şöyle Ergin abinin Anadolu aslanı. Oo abi güzel köpek maşallah. Çok iyi.
O da zeytinimiz.
<laughs> Bu, bu normal zağar mı abi yoksa?
He, o normal zaten.
Oo küçük ne haber lan? <laughs> Bu da balak.
O da balağımız.
Gel.
Sürünün bekçisi.
Gel maşallah tam gerçekten Anadolu aslanı ve şey abi yapısı çok oturaklı bir köpek gerçekten. Balak. Köpek çok iri bir köpek.
Gümüş.
Yani videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle köpeğin ayak yapısı acayip bir şey.
Gümüş.
Gel. Balak. Sürüde nasıl abi?
Sürüde mükemmel. Zaten sürüden geldi.
Sürüden yani sürü köpeği zaten belli ve şey.
Biraz yaşımız var. Biraz yaşı da var.
Otur, abi nereden getirdin? Bundan mı Erzurum'dan?
Yok, bunu bir arkadaştan aldık.
Buradan mı?
Buradan.
Köpek çok iyi abi. Gerçekten köpek yani sürüsüne hem bekçiliği çok iyi yapar hem de abi köpeğin şöyle söyleyeyim yani yapısı, ayak yapısı çok güzel.
Bunu burada bir arkadaştan aldık.
Yani bilekleri, ayağı böyle gerçekten bir Anadolu aslanı. Yani mesela benim keleşi görenler iri köpek diyordu ama bu köpeğin ayak yapısı mesela benim köpekten daha büyük.
Biraz evet, bilekleri kalın bunun.
Bilek yapısı çok büyük ama benim köpeğin de şu kafası eşek gibi abi, bir de ağzı var ha şöyle. Mesela bu köpeğin de göğüs beden yapısı acayip iri bak. Şşt balak. Şşt, şşt, şşt.
Balak.
Yaşı ne kadar abi? Yaş herhalde vardır beş ya.
altı yedi yaşında var.
beş altı var yani çünkü köpek o gençlik eforunu kaybetmiş abi. Şu an tamamen iş iş odaklı çalışan insan gibi.
Biraz da işte işte bunun baba, babası Sivas'tan gelme. İki kardeş erkek besliyorlardı. Öbür kardeşi daha diri, daha genç duruyor. Bu biraz hırçın.
Doğrudur abi.
Kurda domuza biraz fazla gitmiş.
Serttir abi. Doğrudur abi, yıpra.
Kendini daha da çok yıpratmış. Biraz çökmüş o yüzden. Öbür kardeşi daha dinç duruyor buna göre.
Ya bir de bazı köpek abi böyle şöyle diyeyim, köpeklerin artık o karakter yapısı mı şöyle oluyor. Ağır başlı efendi adam gibi böyle yani ağır abi gibi takılıyor. Bazı köpek gerçekten yaşlı da olsa böyle hani nasıl diyeyim yırtık köpek oluyor. Yani o şeyde ama bu köpek zaten hani hem belli yaşı var.
Evet, zaten sürü içinde büyük bir şey yaptığı için çok şey değil. Hani bir de
Şu an mesela sadece iş odaklı çalışan bir köpek gibi.
aynen öyle. Yani sürüde öbür mesela köpekler yanımızda dolanıyor.
İş odaklı.
Balak öyle değil. Balak sürünün etrafında dolanıyor. Ben yukarıdaysam sürünün altına geçiyor. Önce bir çevreyi kolaçan ediyor. Geliyor sürünün altında bekliyor. Ben alta geçiyorsam üste geçiyor hemen.
Üste geçiyor aynen.
Yani sürü koruma içgüdüsü çok yüksek bir köpek.
Bir de sürü içinde büyüdüğü zaman abi çok yani onu hesap ederek iş yapıyor.
Evet.
Yani o hani alt üstü.
Nereden zarar geleceğini, nasıl olacağını tabii biliyor hayvan.
Mesela biz dağa gidiyoruz abi.
Daha öğrenmiş zamanla.
Köpek benimle beraber motorla geliyor. Bizim keleş. Biz arkadaşlarla gidiyoruz. Yemeğe oturuyoruz ya abi. Gelip yanında hiç oturmaz. Bak biz yemek yiyoruz.
Evet.
Kalkıyor en tepe noktaya gidiyor. Orada bekliyor, bizi gözetliyor. Biz tam kalkacağız, yanımıza geliyor. Bakıyor ben bir şey vereceğiz mi?
Tabii işte göre köpeği öyle oluyor artık.
He, görev köpeği.
Yani
Yani aslında bak koruma şöyle, biz onun için bir sürü halinde değiliz ama sahibini koruma yapıyor. Yani içinde bir şey varsa onu yapıyor.
bir koruma içgüdüsü oluyor ne yapsan köpekte.
Pişt, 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 pişt. Bu küçük şey, yavru daha değil mi abi?
O yavru evet.
Ama diğeri erkek Rus. Abi bunun yavrusu şu an yok değil mi?
O işte gebe şu an.
Gebe doğuracak.
Ha, bir on on beş güne yavrular.
Çünkü memeleri falan bayağı büyümüş.
Bunu da yavru getirdik. Bunlar ya büyük köpek burada, tilki de çok. Geçen sene tavuklarımı çok götürdü tilki.
Doğrudur abi.
Küçükleri tilki için getirdim. Zil gibiler. Bir şey geçsin hemen avlıyorlar. E tabi bu doğal olarak büyük köpeği de tetikliyor.
Büyük köpeğe direkt şey ya.
Dursunlar. Yani büyük köpek burada yatıyordu. Gelip bahçeden şuradan tavukları alıp gidiyordu tilki.
Tilki çok uyanık abi. Bir de otlar uzandığı zaman otlar uzandığı zaman daha rahat geliyor. Senin burada çok elverişli şu dış taraf.
Şu yan taraf komple tel örgü de. Alt taraf, yan taraf. Şu hark geçiyor burada. Kan, su kanalı var. O su kanalının içinden geliyor. Kanaldan geldiği için de tabii köpekler fark edemiyor.
Fark etmiyor.
Bu ufakları da getirdik işte burada tavuklarımızın bekçiliğini yapsınlar.
Valla çok iyi yapmışsın abi.
Dişi köpeğimiz de var. Dişi de fazla, o da çok sevmiyor güneşte dolanmayı. İleride gitti yatmış büyük ihtimal.
Diğeri diğeri de mi büyük abi?
Diğer büyük bir tane de dişimiz var.
Dişi. Dişi köpek aslında daha iyi uyanıklık konusunda ama bilmiyorum hani diğer o nasıl. Normalde abi dişi köpekler çok uyanık oluyor.
Yani dişi evet, erkektense dişi daha koruyucu.
Yani sürüde, sü- sürüde bir de uyanıklık konusunda mesela bizim bir tane cino vardı.
Annelik içgüdüsünden mi artık geliyor?
Ben o köpeği getirdim böyle bizim oraya. Hatta kurt falan da çok yavruyken daldı ona. Köpek abi abi burada yatıyor mesela, şu dağın arkasından gelen vallahi tilkiyi seziyordu, kalkıyordu, mermi gibi fırlıyordu. Gidiyorduk ki ne gelmiş? Tilki gelmiş. Yani yabani bir hayvanın geldiğini yani nasıl diyeyim sana belki üç yüz beş yüz metreden sezgiliyordu o. Ya ben hiç daha öyle bir köpek de görmemiştim. Hatta o köpek doğurdu, bir tane doğurdu. Ben o zaman onu böyle meydancı soyu bir köpekle eşleştirdim.
Evet bizim.
Jojo cinsi vardı bu bizim Çaylı'da. Jojolar diyorlardı abi.
Evet.
Meydanda büyüyen bir köpektiler. Onlarla eş- eşleştirdim. Bizdeydi zaten babalığı. Yani Jojo, Jojo'nun oğlu. Onunla eşleştir, bir tane doğurdu. Köpek bir doğdu abi. Ha şu- yani büyüdüğünde şunun gibiydi. O da daha bir yaşına yeni girmişti. Bunun gibiydi. Köpek tek doğduğu için çok iri doğdu abi.
Evet.
Yani ilk doğduğu gün zaten iki köpek iki köpek büyüklüğündeydi.
Bir de tek süt emdi <laughs> doğal olarak.
Ya ben dedim ki hani zaten dişi dedim, baktım karnı küçük dedim, ya bir do şey ya iki doğurur ya üç doğurur. Hiç tek beklemiyordum.
Evet.
Tek doğurdu. Hani bekliyorum yine doğurur. Baktım yok. En son onu tek büyüttüm. Bayağı da iyi bir şey olmuştu. Sonradan yani iki üç köpeğe direkt gidip girebilecek potansiyele gelmişti. Bir de meydan meydan soyu olduğu için içinde abi direkt boğuşuyordu o zaten. Yani böyle hani tamam sürüde de iş yapıyordu.
Evet.
Annesi sürü köpeğiydi. Ha baba meydancıydı, tam karışım olmuştu. Sürüyü bırak. Ben mesela gidiyordum abi. Abim biliyor. Mesela otlatıyordum. Kendim otlatıyordum, o zaman çobanlık bitmiş. Davar arazide yatağa vuruyorum. Onu başına bırakıp gelip evde yemek yiyip gidiyordum. İnsanı bile yaklaştırmıyordu. Bir saat on iki ile üç arası geliyordum, evde yemeğimi yiyip biraz dinlenip yatıp gidiyordum.
Öyle bazı işte.
Abim biliyor. Sonradan da tekrardan gidiyordum sürünün başına. Eğer sürü kalkmış gitmişse ıslık çalıyordum. Havlıyordu buradayım diye gidip buluyordum.
Yani burada da mesela benim bir tane duman vardı. O da yaşlıydı. Bu sene rahmetli oldu köpek. Bayağı yaşlanmıştı yani on beş yaşında geçmişti.
Doğrudur abi.
Köpek dediğin gibi yani görev. Yani hızanı bırakıp da- davara geliyordu.
Davara geliyor.
Yani mesela öbür köpeklerin de vardı. Dediğin gibi bir bakıyorsun sürüyü bırakıp gidiyorlar, şey yapmıyorlar. O köpek hızlarını bırakıp geliyordu, davarın saatini biliyordu. Saatinde gelip ahırın önünde bekliyordu.
İşte köpek o.
Kış köpek a- davarı içeri koyduk, çıkıp tepede yatardı.
Gelip kapının önüne dolaşayım, orada yatayım, burada yatayım, köpekte öyle bir huy yok.
Yok.
Aç kalsın, gidip bir tanesini kapısının önünden bir şey almaz.
Ekmek almaz aynen. İşte asıl asıl anlatılan hani kangal anlatıyorlar ya, asıl kangal bence o. Bizde de mesela çok biz abi şöyle söyleyeyim, ben doğdum bizim evin önünde köpek var. Babam da diyor ben de doğdum bizim evin önünde. Babam şu anda yani rahat altmış yaşında, altmışa yaklaştı. elli sekiz altmış arası. Yani dedemgil ta gençlik zamanı yani yüz yıl aşkın bir süredir abi biz köpek bakıyoruz. Bizim mesela ben Elazığlı çobanlardan almıştım Keleş diye bir köpek. Çok eskiden. Yani bundan bir altı yedi sene önce. Köpeği ilk gün getirdim abi, bir hafta elimden ekmek yemedi. En son baktım köpek acından ölecek iki gün sonra.
Yemez, evet.
Gittim, sahibi Allah'tan gitmemişti. Sahibi gitmemişti, dedim ki abi dedim böyle böyle gel şu köpeğe yemek yedir. Ölecek bu. En son geldi işte bana alıştıra alıştıra yemek yedirdik de öyle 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 yemeye başladı. Yani köpek elimden ekmek yemiyordu. Bazı köpek gerçekten öyle. Bizim keleşimi
Sadece evet, sahibinden yiyor. O da güzel bir şey.
sahibinden. O da güzel bir şey yani ama ben balığı gerçekten çok beğendim. Yani iriliği, yapılığı falan. Balık. Adamcılığı yok değil mi hiç?
Çok yine de yaklaşmayın. Yani bölge koruma şey olduğu için yine içgüdüsü.
Yani köpek belli olmaz. Bir de derler ya ata ite güven olmaz yani.
Evet.
<laughs> Balık.
Çok insan görmediği için
Doğrudur abi. Abi videoyu burada şimdilik sonlandırıyorum. Diğerini de olmadı koyunları bırakırsan yeni bir part olarak arazide çekeriz.
hem gelirim şimdi ben.
Bunu bir videomuz olarak paylaşalım. Bizi ağırladığı için teşekkür ediyoruz Ergin abiye. Diğer videoyu da inşallah koyunları bırakır. Şöyle arazide bir tur yaparak çekeriz.
İnşallah. Havada açtı.
Havada açtı, güzel oldu.